Evet evet, daha küçük olan kabinlerde oluyor.
Kişiler de alabiliyor mu?
Evet.
Evet, kabin olarak.
Kapasitemiz yeterli. on iki hasta tek seferde. Günde kaç seans alabiliyoruz hastaları. Evet.
Ne kadar süre kalıyorlar?
iki saat.
iki saat.
yüz yirmi dakika tedavi süremiz.
Ee, ne kadar sürede bir oluyor? Yani iki saat kaldı.
Her gün, hafta içi her gün alıyoruz hastalarımızı.
Hayır, bir hasta. Ee, şu an Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi hiperbarik ünitesinde bulunmaktayız. Ünitemiz daha önceki müdürümüz Mehmet Gülüm Bey'in katkılarıyla, destekleriyle bu aşamaya kadar geldi. Şu an açılma aşamasına gelmiş durumda. E, ayrıyeten bu hafta Doktor Özge Hanım ataması yapıldı. İnşallah yaklaşık on on beş gün içinde Şanlıurfa ilimizde hiperbarik oksijen tedavisi uygulanmaya başlayacak ve e, gerek diyabetik hastalar, gerek görme kaybı olanlar, gerek ani işitme kaybı olan vatandaşlarımız e, bu hizmetten faydalanaraktan inşallah sağlıklarına kavuşacaklarını düşünüyoruz.
Şanlıurfa'da bir ilk gerçekleşecek. Hiperbarik oksijen tedavi merkezi hazırlık aşamasında sona yaklaşıyoruz. Ee, artık hastalarımıza tedavi vermeye, e, çok yakında başlamış olacağız. Ani görme kaybı, ani işitme kaybı, karbonmonoksit zehirlenmeleri, onun dışında çoğunlukla hastalarımız diyabetik ayak enfeksiyonları oluşturuyor. Bu hasta grubu, e, rahatlıkla artık hiperbarik oksijen tedavisi alabilecekler.